Emre gel.
İbrahim Yalçın.
<laughs> Ha o sevgiyi çekiyor tamam, orayı sonra çekiyorlar.
İbrahim Yalçın.
Hiç yeni mi gördün?
Emre şu anda Yalçın mı? Evet. Bizim Akpınar köyünde de var Yalçınlar.
Çanakpınar'da da var.
Allah Allah. Benim haberim yok. İbrahim
Yalçın.
İmzalıyorlar.
Sadece bizim isimimiz Yalçın. Yağızlarla
İmza istemiyor.
Pardon, sen önde değil, gitsin arkaya.
Sevgilerle diyoruz, beraber veriyoruz.
Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dadaloglu Kayseri'de yetişen 19. yüzyıl şiirimizin en ilginç, en güçlü olanlarından. Pınarbaşı köylerinde iskan etmiş olan Avşar boyuna mensup. Avşar soyunun Anadolu'ya ne zaman geldiği ve Dadaloğlu'nun hangi tarihte yaşadığı kesin olarak bilinmiyor. Avşar boyları arasında menkıbeleri ve türküleri bir canlılık arz eden Dadaloğlu şiirlerine kahramanlık, halk, kadın ve seyahat olaylarını konu olarak almış, gayet açık ve sade bir Türkçe kullanmış.
Ne yapıyorlar paşa ya?
Yeni değiliz yani. Her zaman görüşürüz. Doklarlı Galibe'nin
Ne imzalıyorsun?
Vekil aldım.
Vekil aldım.
Sen istemiyorsun.
İmzalattır.
Bulursun evde çocuklar.
Doklarlı, Ağıtçı Doklarlı. Doklarlı Galip Özkan.
Gel gel. Tamam gel gel.
Tamam mı kardeşim? Bir de sen imzanı at.
Ben de çektim.
Yok Fatih. Ne? Selami çek sen bol selami.
Beni çekme ben de.
Sen çekme.
Sen var, bu var, bu yok.
O da var.
Şöyle tek tek çekiyoruz.
Ziya iyi çek sen.
Sen ben çek. Kemal abiye çek.
Çekiyoruz.
Sağ ol paşa.
Sesli yorum alayım sizden.
Ne alacağım?
Sesli yorum.
Ziya geç.
Radyoavşar.com beklerik. DJ Elif Kurt muydu?
Öğretmen Elif, evet.
Pardon, öğretmen Elif. Ha şu tartışmalı Elif var ya, meşhur Elif.
Evet benim.
Ha sen misin?
Evet benim, ne oldu?
Hiç ne oldu sanki bir tişörtün altı üstü değil mi?
Evet.
Hepsi bir tişört değil mi?
Sende mi vardı?
Merhaba.
Sen de vardın.
Bir de sen imzalasın paşa ya.
Ben vardım ama ben tartışmaya hiç katılmadım. Dedim olabilir bir tişört.
Emin misin?
Eminim zaten. Ziya'yım da.
Pek sanmıyorum.
Ben dedim bu Fatih kim?
Pek sanmıyorum.
Sonradan cebim saklar.
Nevzat abi. Nevzat abi.
Merhaba.
38.
Nevzat Saygılı.
Bu da
Nevzat Saygılı. Hoş geldi diyoruz kendisine.
Ah, Cengaver ablamız. Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, vallahi iyiyim. Sizleri gördüm daha iyi oldum.
Çekme lütfen.
Her zamanki gibi Serpil abla.
Kadam al.
Yine karizmatik yani.
Karizmatik. Kadam al. Fatih abi.
Elif kurban ol, kadamal yolunda.
Hayır, almayacağım. Sen benim kadam al.
Ne güzel tatlı mısınız sizler ya böyle ya? Vallahi ne yapayım? Sizler nasıl, iyisiniz?
Elif'ten bir tane türkü alalım. Türkü söylesin bize.
Dur sana çay getireyim. Ne söylesem bilmiyorum ki. Ne söyleyeyim?
Aman kalsın. Aman kalsın.
Türkü söylesen bir tane.
Bilmiyorum ben.
Şöyle avşar uzun havalarından, şey ağaçlarından.
Bilmiyorum. Söyleyemeyeceğim. Şu an sesim kısık, hastayım.
Ay bir be.
Nevzat abimle tanıştık. Nevzat abi merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz?
Fadime Darıca.
Ha, nasılsın bacım, iyisiniz?
Şey, İyiyim çok şükür. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Allah şükür iyisin ya, sağ olasın.
İyi, Allah iyilik versin.
Cümlemizin
Ay seni aşk olsun.
Kısa kısa çekelim, bunları ekleyeceğiz.
Merhaba. Fatih abi. Kadın olacak mı? Olacak mı?
Kurban olacaksın mı?
Hayır, kadam olacağım.
Tamam, kurban olasıca.
Kadam al.
Figen baksana.
Hadi gidelim de orada yiyelim. Vallahi bilmiyorum.
Çoktan burada, denizde gemi kaptan burada, Sayın Yakut hoş geldin. Gemi burada, kaptan burada, Sayın Yakut hoş geldin.
Şöyle hayranlığınızı biraz kabartalım. Dur denilsin hak yiyene, dur denilsin hak yiyene, lanet gömleği giyene, ne mutlu Türk'üm diyene, bu şölene hoş geldiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene, bu şölene hoş geldiniz.
Dostluk bağı çözülmesin, kimse küsüp üzülmesin. Birliğimiz bozulmasın, bu şölene hoş geldiniz. Birliğimiz bozulmasın.